Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah başladığımız Volvo'muz daha yeni bitti. Ee, aracımızı canlı yayına geçtik. Aracımızı otoparka bıraktığımız zaman bulmak için Volvo'nun ışık tuşuna bastığımız zaman görüyorsunuz içerideki ambiyans aydınlatmalar da senkronize bir şekilde araçta çalışıyor. Kapımızı açtık. Görüyorsunuz kapılarda. Aracımızın auto sisteminde yine çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada sıfır kapalı konumda, hepsi kapandı. Kapandıktan sonra kapılarda hiçbir şekilde çıkıntı veya herhangi bir şekilde deformasyon yoktur. Orta konsolde de aynı şekilde kapalı iken hiçbir kimse bu araçta ambiyans var diyemez. Parklar konumunda manuel bir şekilde yanar. Autoda araç karanlık ortama girdiği zaman, bakın kapalı şu an. Kontağımızı açtığımız zaman tek kontak bunlar da yoktur. Çalıştıralım aracımızı. Çalıştırdık. Bakın farlar yandı. Auto sistemde aynı şekilde aracımızın ambiyans aydınlatması da yandı. Yine aynı şekilde renk değişimini kumandamızdan yapıyoruz. İstediğimiz renge getiriyoruz. Bıraktığımız renkte aynı şekilde, yani parklar kapandığı zaman veya aracı kilitlediğiniz zaman kapandığı zaman sistem tekrar aynı şekilde bıraktığınız ışık konumundan açılır. Farklı bir renkten açılmaz. Kapılarımız, ön orta konsol şeklimiz. Bunların konsolleri uzun, yukarıdan aşağı da geliyor aynı şekilde. Diğer kapıda da bunu göstereceğim. Işığını kısabiliyoruz. Açabiliyoruz aynı şekilde. Ritim olarak geçişlerini hızlandırabiliyoruz. Müzik ritmine. Az kaldı kardeşim, Clio dörtlere falan çıkacak. Hayır, kesinlikle arıza lambası falan yakmaz. Biliyorsunuz ki Volvo tarzı bu araçlarda herhangi bir şekilde dışarıdan müdahaleleri kabul etmez. Ama bizim yaptığımız sistemde araç bu bizim yaptığımız sistemi görmez hiçbir zaman.
Mavi yapıyoruz. Kardeşimizin de en büyük tereddütü resimlerde ve videoda gördüğümüz bu fokus olayıdır. Ee, çok fokus ve çok parlak diye düşünürdü. En başta başlarken de aynı şeyi bize söyledi. Biz de kesinlikle yani kamera ve video resimlerinde olduğu gibi değildir. Canlı gözle görülen resimler, renkler daha nettir. Bu kadar parlak değildir diye kendisine de söyledik. Hatta burada dün yaptığımız Q yedi vardı. Dünkü Q yedide de aynı şekilde onu da gördü. Hadi de resimdekinden, videosundan daha farklı çıkıyor burada resim, renkler. Bakın şu an gördüğünüz çizgi normalde renk yansımasına baktığınız zaman yeşil gözüküyor. Ama normal çizgiye baktığınız zaman beyazımsı duruyor. Aslında öyle değil. Yani komple net bir şekilde hani türbe yeşili dediğimiz yeşil veya mavi de aynı şekilde bak görüyorsunuz değil mi? Pembe aynı şekilde, pembe kendisi ama şu an mesela koltuk üzerindeki yansımaları siz burada görüyorsunuz. Normal çıplak gözle o yansımaları görmüyorsunuz. Koltuğun iç üzerinde yansıma yok. Kapatıyorum. Bakın kapattım. Görüyorsunuz burada parmağa takılan veya çıkıntı hiçbir şekilde yok. Açıyoruz. Şöyle uzaktan da görselini görün. Zaten resimlerini de paylaşacağım. Resimlerde biraz daha net çıkıyor videodan. Bakın ışığını kıstım. Şu an çıplak gözle gördüğünüz şekilde ama çok soft yanıyor şu an. Ama kameraya baktığınız zaman kamerada çok yüksek yanıyormuş gibi gözüküyorsunuz. Şu an çok soft yanıyor. Yani varlığı yokluğu bellisiz gibi. Bakın şöyle heh, şuradan renkleri net olarak görebiliyorsunuz şimdi. Bakın. Bakın çok soft bir renk. Açınca farklı oluyor. Kapatabiliyoruz ayrıca. Giderken çok ışıktan rahatsız oldum. Diyelim ki hiç yanmasını istemiyorsunuz giderken kıstınız. Kıstığınız halde yanmasını istemiyorsanız komple kapatabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da geri açarsınız. Soracağınız bir şey olursa bana beş yüz otuz iki yedi yüz otuz sekiz sıfır üç kırktan ulaşabilirsiniz. Diğer kapıları da görün. Bakın ön tarafın görüntüsü ne kadar güzel duruyor. Şöyle içeriden vereyim.
Bastık. Açıyoruz. Ritimli olarak da müziğe göre yapabilirsiniz bu şekilde. Ankara modu diyoruz biz bunlara. <laughs> Buradan da görün. Herhangi bir kumandada herhangi bir şekilde bir rengi seçtiğiniz zaman o renkte de kalır yine. Durdurmak için farklı farklı tuşlara basmamıza gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın kardeşimiz. Buradan İzmit'e de bir Volvo yapmış olduk. İzmit'e birkaç araba yaptık. İzmit'e bir tane e, Bursa'ya pardon Bursa'ya bir tane A dört yaptık. Yeni kasa. İzmit'te de bir tane aracımız oldu. Volvo'muz. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.